Camiler taşıp dolar, herkes teravih kılar. Sahura uyandırır davulcular davul çalar. Efendim, Ramazan-ı Şerif'i bütün güzellikleriyle yaşamaya devam ediyoruz. Bugün ben sizlere dünya tarihinin görmüş olduğu en büyük seyyahlardan biri Evliya Çelebi'den bahsedeceğim. Evliya Çelebi bir gün namaza gider. Evliya Çelebi Camisi olarak da hala bu cami e, yeni Eminönü'nde duruyor, görebilirsiniz. Yakaza halinde, yani uyanıkla uyku halindeyken bir rüya görür. Rüya mı gerçek mi onu da anlayamaz. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Peygamber Efendimiz, sahabeler, peygamberler gelir namaz kılar bu camide. O arada Evliya Çelebi heyecandan ne yapacağını şaşırır. Ve Peygamber Efendimizin karşısında şefaat ya Resulallah diyeceğine seyahat ya Resulallah der. Ve Efendimiz der ki sana seyahat verildi. İşte o günden sonra tam elli bir sene kırk yedi ülke iki yüz elli yedi şehri gezer. Burada iki bin iki yüz kırk beş çeşit <clears throat> yiyecekten bahseder. İşte der ki Urfa'daki narlar Adem kellesi gibidir. Malatya'da yüz çeşit armut vardır. Meram bahçeleri Babil'in asma bahçelerinden daha iyi üzümler vardır der. Peki bizi ilgilendiren taraf ne? Bu iki bin iki yüz kırk beş çeşit yiyecekten bahsederken bir tek tarif verir ve bir daha asla kitabında bunu tekrarlamaz. Ve bunun sırrı hala merak edilir. Neden başka bir tarif değil, sadece tek tarif vermiştir Evliya. İşte bu tarçınlı pilakidir ve Trabzon'da bunu verir. Ve bugün biz de size bu yemeği yeniden ihya etmek adı altına tarifini vereceğiz ve unutulan bir yemeği ve Evliya Çelebi'yi de hatırlamış olacağız bu yemekle. Nedir malzemelerimiz? Yağımız, tabii ki hamsi, pırasa, kereviz sapı, soğan, tuz ve kabuk tarçın.
Efendim, bu yemek inşallah biz bu programdan sonra e, yeniden Trabzon'da ve Karadeniz'de ihya edilir diye düşünüyorum. Şimdi soğanlarımızı piyazlık doğruyoruz. Ne kalın ne ince. Şu haliyle. Evet, soğanlarımızı doğradık. Pırasamızı da doğrayacağız. Bugün hala Trabzon'da bu yemeği yapıldığını pek görmüyoruz. Ama inşallah bundan sonra bu yemeği yeniden ihya etmiş olacağız. Peki hamsi ne anlama geliyor Trabzonlular için? Daha doğrusu Karadeniz için. Ben şunu çok iyi biliyorum. Oraya çok gidip geldiğim için de. Bütün balıklar bir yana, hamsi bir yana. Yani hamsi inanılmaz bir farklılığı var yani Karadeniz'de. Sanki ona bir balık değil farklı bir şeyle bakıyorlar. Şimdi bu pırasamızı ve kerevizimizi, soğanımızı doğradık. Önce tavamızın altına bunları yerleştiriyoruz. Şu şekilde hamsi pilaki. Şimdi hamsi ile ilgili o kadar ilginç şeyler var ki Evliya Çelebi bundan etkilenmiş olup bu tarifi vermiş olabilir ya da çok beğenmiş olabilir ki bence de mükemmel bir yemek. Soğanımızı alta düzüyoruz. Sonra kereviz saplarımızı. Biliyorsunuz Kanuni Sultan Süleyman orada şehzadelik yapmış ve Kanuni Sultan Süleyman da o kadar etkilenmiş ki kılıcının kabzasına hamsi çizdirmiş, koydurmuş. Kılıcı Topkapı Sarayı'nda görebilirsiniz efendim. Evet. Altımız, altın, tabağın altına bunları koyduk ve şimdi hamsilerimizi diziyoruz. Aslında çok basit, çok sağlıklı ve mükemmel bir lezzet. Demek ki Evliya ağzın tadını zaten biliyor, biliyorum ben onu.
O kadar yemek yemiş, o kadar gezmiş ama bir tek hamsinin tarifini vermiş. Bir de hamsi ile ilgili o kadar farklı şeyler var ki, hamsi satan kayıkçılar o zaman diyelim ki sahile geliyorken mürver ağacından borular var. Üflüyorlar ve bütün ahaliye diyorlar ki hamsi geldi. Evliya Çelebi biraz da mübalağa uzmanıdır biliyorsunuz. Ve şöyle yazar. Camide namaz kılanlar bile çıkar der ki namazın tekrarı olur ama hamsinin tekrarı olmaz diye. Bütün cami cemaatinin bile o balıkçı kayığına koştuğunu söyler. Hamsilerimizi bu şekilde diziyoruz. Hamsi balığı tabii ki kılçığıyla yenildiğin, yenilebiliyor. Ben kılçığıyla yiyorum. Hem şifası hem lezzeti çok fazla oluyor biliyorsunuz. Evet efendim, son balıklarımızı da koyuyoruz. Bunu arzu eden şöyle yuvarlak e, şekilde de yapabilir deseni ama ben bugün böyle yaptım. Tabii biraz hamsi çok çabuk piştiği için ateş dengesini çok iyi yapmanız lazım. Ve son balığımızı da koymuş olduk efendim. Şimdi işte neden tarçınlı hamsi diyorlar? İşte bu tarçından dolayı. Yağımızı şöyle koyuyoruz. Burada mısır yağı da kullanabilirsiniz Karadeniz'de olarak. Kalın tuzumuz, ince tuz kullanmıyoruz. Ve kabuk tarçınlarımız. Çok sağlıklı ve müthiş lezzetli bir tarif bu. Ben yaptığım için biliyorum, yediğim için biliyorum. Ve balığımızı pişmeye bırakıyoruz. Kendi yağı ve kendi suyu ile. Bu arada yemeğimiz pişiyorken balık yemez diye biliniyor mesela Osmanlı Sarayı'nda veyahut da Türkler, ama öyle değil. Sarayda Fatih Sultan Mehmet dönemi kayıtlarına baktığımızda birçok balığın saraya alındığını, hatta karidesin bile saraya girdiğini görüyoruz e, tarihimizde. Evet, hamsim oldu diye düşünüyorum. Buradaki oh, şu kokunun güzelliğine bak. Buradaki püf noktası hafif ateşte pişireceğiz bunu. Şöyle koyalım. Bir güzellik olsun diye de üstüne biraz maydanoz atabilirsiniz. Şöyle Kokusu müthiş oldu. Efendim, işte efsane hamsi pilaki. Hayırlı iftarlar, afiyet olsun.